Herkese selamlar dostlar. on bir Ocak iki bin yirmi bir iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Bugün için iki tane karşılaşma seçtim. on Ocak'ta isterseniz ne yaptık hep birlikte bakalım. Şimdi Beşiktaş maçına K G var dedik. Gayet güzel bahisimiz geldi. Lazio maçına iki dedik. O da aynı şekilde geldi. Inter maçına K G var dedik. O da iki iki bitti. Gayet güzel bir şekilde geldi. Sadece Espanyol maçı kaldı. Espanyol maçına da saat yirmi üçte oynanacak. Bakalım o da günün en güzel karşılaşmalarından, zaten tek şu anda o kaldı. O gösteriliyor. Ayrıca müzik falan verelim bir de. Canlıdan neler yaptık onu göstereyim ben size. Bildiğiniz üzere canlıda katıl butonunda veriyorum. Bu aralar çok fazla vermeye başladım canlı. Zaten gelenler biliyordur. Ee, Galatasaray maçı hakkında verdim. altı sıfır verdim zaten. Ev sahibi beş buçuk üç, beş buçuk üst ve maç sonucu beş buçuk üst şeklinde verdim. Dün oynanan karşılaşmada altı sıfırlık net bir skorla aldı. Oradan bir yakaladık. altı sıfırı yakaladık oradan. Ee, ondan önceki o gün içinde yine size yedi tane maç verdim. beş tanesi geldi. Bir tanesi ertelendi. Leverkusen de ucundan döndü. bir bir kaldı. Son dakikada zaten bir penaltı pozisyonu vardı. Yani penaltı ben olsam verirdim. Türkiye'de olsa kesin verilirdi. Oradan bir kaçırdık diyeyim ben size. Burada kazananların fotoğraflarını şöyle bir tane örnek olsun paylaştım. Güne kazanarak başladık bu arada canlı bahislerde. Karagümrük maçına baktım. Top sahada ilerlemiyor. Maçın on dak-, on dakikasını izledim. Zaten yazaraktan bahisi veriyorum. İlk yarı sıfır verdim bir yetmiş gibi orandan. O da başarılı bir şekilde geldi. Güne kazanarak, kazanarak başladık. Kocaeli'ye de iki gündür sürekli yağmur yağıyordu. Hava durumuna da baktım zaten. Top da baktım sahada gitmiyor. Herkes çamur içinde oynuyor. İkinci yarı maç açıldı. Fakat ilk yarı sıfır sıfır bitti. Oradan da güne kazanarak başladığımızı söyleyeyim. Bir de müziği verelim. Burada bir müzikli.
Kırıldı bitti. Hayallerim yıkıldı gitti. Bu dert
Bugün de Hayko Cepkin'den gittik. Yarın artık Fenerbahçe marşı vereceğiz gibi. Fenerbahçe'nin bahisini alacağız. Gelirse Fener marşını da sizlere vereceğiz inşallah. Katıl butonuna katılmak isteyen takipçilerimiz ise katıl dedikten sonra Fino, Bulldog, Kangal üyelikleri var bildiğiniz gibi. Katıl butonu ayıracaklar. Kangal videosunu izledikten sonra katılabilirler. Burada sık sık canlı bahisler veriyorum. Gelir gelmez zaten nedenleriyle birlikte yazıyorum. O yüzden çoğunlukla arkadaşlarımızın da kafasına uyduğu sürece canlı bahisleri de değerlendiriyorlar zaten. Ondan dolayı diyerekten ben maçlara yavaştan geçeyim. Beşiktaş maçı da iki iki hala. Çok muazzam maç oluyor. Bu maçta daha gol çıkar mı çıkmaz mı bakacağız. Boupendza ilk yarının sonunda yine iki tane net pozisyon var. O kaçtı. Boupendza tek başına zaten Hatay'ı sırtladığını söylemek lazım. Larin de aynı şekilde son iki maçta beş gol falan attı toplamda herhalde totalde. Bakalım bu maçı da bekliyoruz. Sadece Espanyol maçımız kaldı. Kazanan arkadaşlar şimdiden tebrikler. Ben Espanyol maçının da geleceğini düşünüyorum. Nazar değmesin diyerekten de on bir Ocak iki bin yirmi bir iddaa tahminleriyle hepinize tekrardan selamlar, merhabalar.
Şimdi iki tane karşılaşma seçtim. Türk Süper Lig'den gideceğim. Süper Lig'e bir kupon çıkardım. Erzurum Fenerbahçe maçı. Hava koşullarına baktığımız zaman Erzurum tarafında bildiğiniz gibi zaten hava oldukça soğuk. Sahada muhtemelen buz tutmuş şekilde. Ben baktığım zaman da Fenerbahçeli oyuncular Erzurum'da çok fazla bir faaliyet gösterebileceklerini sanmıyorum ben. Fenerbahçe'nin son iki haftaki oyununa baktığımız zaman da galip geliyor. Fakat oyun olarak hala ekstra bir e, üstüne koymamış şekilde söyleyebilirim. En son maçında mesela Alanya iki bir yendiler. Fakat Alanya'nın biraz beceriksizliği vardı. Deplasmanda olan bir üstünde büyü mü var diyeyim. Toplu oynamaya bakın, şuta bakın. Girmeyince girmiyor. Topun canı var derler ya, o hesap aynı şekilde. Alanyaspor'da aynı şekilde bugün de bahisini vereceğiz Kasımpaşa'ya karşı. Fenerbahçe'nin oyunu bence çok iyi bir oyun yok. Hava soğuk, buz tutmuş bir saha var. Muhtemelen Erzurum'un sahası alttan ısıtmalı mı bilmiyorum ama hava muhtemelen kar yağışı da gözüküyor. Kar yağar yağmaz hava soğuk, onu bir yazalım kafaya. Fenerbahçe'ye bahis olarak vermek burada bence sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Erzurum'un biraz bu maçta sürpriz çıkabileceğini çıkabilir yani. Zor maç Fenerbahçe için. Erzurum'a baktığımız zaman da Erzurum son maçında mağlup oldu deplasmanda. Ondan önceki iki maçta galibiyet beraberlik. Mesut Bakkal geldi Erzurum'a. Anadolu takımlarının zaten bundan bahsetmiştim. Anadolu takımları hem ligde tutan hem de bir üst lige çıkaran bir teknik direktör olduğunu söylemek gerekir. Burada Fenerbahçe'ye karşı zorluk çıkaracaktır. Erzurumspor'da Raşat Muhammed forvet hattında yok. Diğer sebeplerden dolayı gözükmüyor. Fenerbahçe'de sakat isimlere baktığımız zaman da Sosa arkadaşlar bu karşılaşmada yok. Sakat gözüküyor. Perotti, Novak, Ciğerci, Ademi sakatlıkları süren diğer isim Ömer Faruk Beyaz zaten yedek oyuncuydu. O da oynamıyor. Diğer sebeplerden dolayı yok gözüküyor. Ben bu maçta taraf bahsinden ziyade çok fazla golün çıkabileceğini sanmıyorum. Özellikle hava koşullarından dolayı Erzurum'un da bu maçta bir şeyler yapmak yapacağını düşünüyorum. Yani bir reaksiyon gösterecektir, bir varlık gösterecektir. Fenerbahçe'nin oyunu bence çok iç açıcı bir oyun değil. Çıksa çıksa maksimum üç gol diye, üç, üç gol çıkar diye düşünüyorum. Maç sonu üç buçuk altı oranı bir kırk sekiz gibi oranı var. Bence muazzam da bir oranı var. Çok gollü bir maç beklemiyorum. Direkt e, bir kırk sekiz orandan sizlere bu maçı öneririm arkadaşlar. Diğer maçım Alanyaspor Kasımpaşa maçı. Şimdi Alanyaspor'un şundan bahsedeyim. Alanyaspor kendine üzerine gelen takımlara karşı çok iyi oynayan, oynayabilen bir takım. Son maçta Fenerbahçe'de gördük mesela. Gollü bir maç bekliyordum fakat kilidi açamadılar bir türlü. Ama rakip kapanmıyorsa Alanyaspor o maçta mutlaka gol buluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Kendi evinde de zaten iyi giden bir takım var Alanyaspor'da. Son mağlubiyetlerine baktığımız zaman da hepsini deplasmanda aldı. Son beş maçındaki deplasmanda mağlubiyet aldı. Kendi evinde galibiyet en son Başakşehir'i yendi. Bu maçta da kötü giden Kasımpaşa'ya karşı bir varlık gösterecektir. Ligde zirvedeyken bir anda beşinci sıraya geriledi. Bu maçta da alırsa artık zirveye oynayacaktır. Kendi evinde zaten en iyi oynayan takım Alanya, on sekiz gol atıp üç tane de gol yiyen bir takım olduğunu söyleyeyim. Evinde oynadığı sekiz karşılaşmada altı galibiyet iki beraberlik var.
Bunları siz de bakabilirsiniz. Kendi evinde en az gol yiyen bir takım ve en çok gol atan takımlar arasında Alanyaspor başta geliyor. Deplasmanda Kasımpaşa'ya baktığımız zaman da son sıralarda yer alıyor. Oynadığı sekiz deplasman maçında sadece birinde galip gelebildi. beş tane mağlubiyeti var. Alanya bu maçı kazanmayacak da hangi maçı kazanacak diye düşünüyorum ben. Ben bu maçta direkt maç sonu bir sizlere öneririm bu karşılaşmada. Fakat şöyle bir durum var. Alanyaspor'da önemli sakatlıklar var. Defansta Zavelas oynamayacak cezalı durumda ve Davison da ileri hatta o da aynı şekilde yedi gollü iki asistli oyuncu. O da cezalı durumda. Zor bir maç olacaktır fakat Alanyaspor kazanmasını bilecektir diye düşünüyorum ben. Çünkü deplasmanda da sakatlıklar var. Ee, Tırpan bu karşılaşmada olmayacak. Diğer sebeplerden dolayı sakat gözüküyor. Tarkan Serbest aynı şekilde sakatlığı süren bir diğer isim. Haris Hajradinovic de, Hajradinovic de bu karşılaşmada olmayacak. üç asistli. Koita da sakatlığı süren bir diğer isim. Yani Kasımpaşa'da sakatlıklar var ama Alanyaspor'dan ilk on birinden iki tane oyuncu zaten direkt yok. Zor bir maç olacaktır. Alanyaspor'un kazanmasını bekliyorum. Kendi evinde iyi oynayan bir takım. Zaten iç sahada oynadığı performansı göstermeye gerek yok. Tekrardan göstereyim. E, maç sonu bir, bir elli sekiz orandan denenir bence. İki karşılaşma bu şekilde. Bunları bir yazın. Kupon halinde göstereyim tekrardan sizlere. Çünkü videonun sonunda da göstereyim aynı şekilde. Kupon halinde gösterince daha, daha millet sonunda bakıp direkt çıkabiliyor diyeyim ben size. Fenerbahçe maçında çok fazla gol beklemiyorum. Hem hava koşullarından dolayı hem de Fener'in oynadığı oyun şu an tam oturmuş bir oyun değil. Ondan dolayı maçın üç buçuk altta bir kırk sekiz gibi değerli bir orandan değerlendirmenizi öneririm. Alanyaspor'un da kendi evinde, evinde en iyi, en az gol yiyen takım. Kendi evinde de birinci sırada en iyi olan takım. Kasımpaşa'ya karşı, deplasmanda kötü olan Kasımpaşa'ya karşı ve sakatlıkları da oldukça fazla. Direkt maç sonu bir, iki otuz dört gibi orandan tek kupon şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ekstra maçlarımız da var. Baktım ben ekstra maçlara da şöyle göstereyim. Getafe maçı var, Huesca maçları var. Bunların tam analizini çıkarmadım. Bundesliga Düsseldorf maçı var mesela. Onların tam analizini bitirmedim. Katıl butonunda ekstradan vermeyi düşünüyorum. Akhisar Adanaspor maçının oranı açılmadı. Bu maçta da bir öngörümü söyleyeyim. Oranlar açıldığı zaman, hatta açılmış orada gözükmüyor. Bu maç da zor bir maç. Akhisar hala yenilmeye devam ediyor. Adanaspor da biraz toplandı. Mali anlamda da biraz toplandığını söylemek gerekir Adanaspor'un. Son maçında da Ankaraspor'a karşı yendi. Ligde zaten Akhisar'ın gidişi gidiş değil. İç sahaya baktığımız zaman da şöyle iç sahaya baktığımız zaman da Akhisar'ın oynadığı evindeki maçlarda gol bulabiliyor fakat yiyor da aynı şekilde. Deplasman Adanaspor'a baktığımız zaman da deplasmanda o da çok iyi değil. Yani zorlu bir maç bizi bekliyor. Bu maça ben bahis vermeyeyim. Neden bahis vermeyeyim onu söyleyeyim. Bu, maç, bu maçta bahis verirsem bu maçı siz eklersiniz. Bu maçtan tehlikeli bir maç, uzak durun. Bu iki karşılaşmayı değerlendirmenizi öneririm.
Tekrardan şöyle göstereyim. Canlı bahislerde değerlendirmek isteyenler, faydalanmak isteyen arkadaşlar varsa da e, katıl butonunda beklerim. Katıl butonuna katıl dedikten sonra bir video var. O videoyu izledikten sonra gelirseniz daha faydalı olacaktır. Maçları da topluluk kısmından değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Diyerekten de söyleyeyim. Bu iki maç hakkında sizlerin yorum ve görüşlerini de yoruma yazarsanız arkadaşlar, Fenerbahçe maçı ve Alanyaspor maçları da kendi düşünceleriniz ne olacak onu yazarsanız sevinirim. Yani yorumlarda fikir alışverişi yapabilirsiniz. Adanaspor maçının oranı açılmadı. Oranı açıldı da ne olacağı tam belli değil. Analizi bitirdik, bitirdikten sonra topluluk kısmından ekstra verebilirim. Şöyle kuponu tekrardan göstereyim. Fenerbahçe maçı üç buçuk alt. Çünkü videonun sonuna direkt bakıp oynayanlar var çünkü. Alanyaspor maçı da maç sonu bir verdim. Nedenlerinden de zaten bahsettim. Ee, videoya like atıp kanala abone değilseniz de abone olaraktan da destek vermiş olabilirsiniz. Bu maçlar hakkında kendi yorum ve görüşlerinizi de yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.